Merhabalar, bugün sizlerle Manifest'in son şarkısı, rüya gibi hissettiren o şarkının, yani rüya şarkısının tutorialini çekmek için salonda buluştuk. Elimden geldiğince detaylı bir şekilde sizlere vermeye çalıştım yine her zamanki gibi. Ee, ve ben ekstra olarak ilk nakarat haricinde bir de Sueda'nın kısmını da ekledim. Yani olabildiğince çıkarmaya çalıştım Sueda'nın videolarından ve klipte çok az görünüyor. Yani umarım doğru şekilde anlamışımdır. O yüzden bir değil iki nakarat tutorialımız olmuş olacak. Ee, ne yapalım? Lafı çok fazla uzatmayalım. Hemen tutorial videosuna geçelim. Evet, şimdi gelelim tutorial'a. İlk olarak e, kızlarımız rüyasının o kısmından gireceğiz. İlk de e, sol ayağımı sağın yanına çektiğimde biraz eğileceğim. Eğilirken de elimi dışarıdan döndüreceğim. Şekil. Sağ elimi şöyle döndüreceğim. Görünüyor mu? Tık. Elim şöyle olacak. Anlaştık mı? Buradayım. Bir, iki. Biraz başımı eğildiğim, yani gittiğim yöne doğru eğiyorum. Bir, iki. Buraya geldim. Şimdi sol ayağımı açacağım. Sağ kolum da benimle birlikte. Tık. Ve başım da aynı şekilde geliyor. Bir daha yapalım. Geldim. Bir, iki, üç dedim. Buradayım. Şimdi bu kısımda böyleyken sol elimi yanına getireceğim. Tık tık yapacağım. Buradayım. Zaten bu dışarı, yani şöyle durduğu için direkt kendime çekiyorum. Buradan tak bana. Sol elimde dışarıya. Bir, iki, üç dedim. Buradayım. Şimdi burada sağ elimi böyle kendime çevireceğim. Sol elimde böyle. Bunu iki kere yapacağım. Buradan eğiliyorum aynı zamanda. İki kere bam bam dedim. Şimdi buradan sonra sağ ayağımın sol, sağ kolumu şöyle kaldıracağım. Kaldırdım. Sol ayağımı da yanına getireceğim. Yani bu tam bir peri duruşu gibi oluyor. Buradayım. üç, dört, geldim, tak. Şimdi buradan, burada yedi sekiz dedik. Buradan sonra sağ kolumu döndürmeye başlayacağım. Sol ayağımı da arkaya döndürüyorum. Şimdi sol kolum dahil oldu. Geldim. Sol kolum belime giderken sağ kolum güçlüğüm yapacak. Ve tam buraya geldiğimde oturacağım.
Anlaştık mı? Nereden alalım? En baştan bir kere alalım. Ta, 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 bam. Yaptım. Geldim. Tık. Oturdum. Şimdi burada omzumu bir kere vuracağım. Tık. Vurdum. İkincisinde sol kolumu da kaldırdım. Bir daha vurdum. İki kere. Nereden alalım? Şuradan alalım. Tırt. Tak yaptım. Vurdum. Bir daha vurdum. Şimdi buradan sonra sağ ayağımla geri gideceğim. İlk adımım sağ ayağımla olacak. Sol tarafa bakacağım. Ellerim de yanda. Önce ne yapalım? Ayakları yapalım bence. Neredeydik? Buradaydım. Tak dedim, vurdum. Şimdi sadece ayakları yapıyorum. Eller yok. Sağ, sol, sağ, koydum. Bir daha koydum. Neredeydim? Buradayım. Sağ. Solda çaprazla. Tekrar sağda aç. Şimdi buradan sonra elimi arkadan getir, e, elimi. Ayağımı arkadan getiriyorum. Öne getirdim. Bir kere kalktım, koydum. Vurdum, indim. Elim bir kere daha gidecek. Yani e, yanlış hatırlamıyorsam orada bir synth var. Onun notaların üzerinde geziyor kızlar. Tın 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 şeklinde. Ne demiştik? Bir synth var ve onun üstünde gezineceğiz demiştik. Burada tam e, vazgeçtim o kısma gelmiş olacağız. Vaz dediğimde ellerimle sol ayağım aynı anda bir kalkıyor. Kalktım. Geç dediğim kısımda elim sadece bir kere inecek. Yani bu şekilde de kodlayabilirsiniz kafanızda. Nereden alalım? Şuradaydım. Geldim. Tık. Vurdum. Bir daha vurdum. Sağ. Sol. Sağ. Kaldır. Dur. Bir daha kaldır. Gel. Şimdi buraya geldim. Burada ben nedense bilmiyorum ama parmak ucunda alışmışım. Yani e, buraya geldiğimizde topukla yapmamız gerekiyor normalde ama ben parmak ucu gidiyorum. Ama sizin için topuk gideceğim. Neredeydim? Vaz, geç. Yanlış oldu. Geldim buradayım. Vaz, geç dedim. Şimdi burada topukla birlikte tırt geldim. Bu kısımda sola doğru gidiyor üstüm. Kalçam sağa doğru. Ellerim de sadece öyle. Şu şekilde. Dum, bum. Ne dedim? Geldim. Vazgeç dedim. İndim. Geldim. Bacaklarımı da biraz açacağım. Mesela şu an yine parmak ucu yapıyorum. Topuk var. Tırt, tırt.
Gittim, geldim. Buradan sonra sol ayağımla öne bir kere zıplayacağım. Öne zıplarken de karşıdan bir şey çekiyormuşum gibi düşünebilirsiniz. Neredeydim? Tırt tırt yaptım. Şimdi sola zıplayacağım. Zıpladım, geldim. O sırada ellerimde tak tak indim. Buradayım. Yaptım. Bir, iki. Zıplayacağım hemen. Tak tak. Buradan sonra sağ ayakla başlayacağız. Sağ. Sağ açacağım. Benim en tatlı bulduğum hareket sanırım bu burada. Geldim. Durdum. Şimdi önce sağ ayağımı açtığımda sağ kolum sola. Hemen gösteriyorum. Tak. Buradayım. Açtım. Sağ kolum çapraz duruyor gördüğünüz üzere. Vurdum. Şimdi ikiyi yapacağım. İki. İki de bu tarafa dönüyorum. Olabildiğince. Vurdum. İki dedim. İki de yanıma vuruyorum sadece. Kolumu çektim. Genelde vurduğumuzda kolları çekiyoruz böyle. Tık. Tık. Şimdi sol tarafa gideceğim. Buradan gittim. Duruşum bu şekilde. Sola geldim. Soldan sonra sağa gidiyorum. Bir, iki. Burada iki kere sağımızı vuracağız sol omuzla birlikte. Tık tık. Yani sol istemsiz hareket ediyor oluyor zaten o kısımda. Nereden alalım? Tekrar yapalım. Tak tak dedim. Sağ. Sol kol. Tekrar buradayım. Bam bam. Burada şey diyoruz. Çeksen kaybettin cidden. Sonra cidden. Ey. Artık bu kısmı nasıl bitirmek istiyorsanız. Ne yapalım? Burayı bir sayılarla yapalım. Geldik, buradayız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Bir kısmı Sueda'nın partına. Burada biliyorsunuz önce müzik Sueda iki kere söylüyor bu nakaratı. Önce yavaş, ondan sonra da bu kicklerle dut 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 diye bir destekleme var. Ben o kısmı da koymak istedim. Ee, Sueda o kısımda ilk şöyle duruyor. Şu tarafa doğru. Ee, rüyasında dediği anda sağ elini yine bu şekilde döndürüyor. Şöyle göstereyim. O sırada ayağını kaldırıyor. Sağ ayağı. Rüyasında dedim. Bir, iki. Şimdi bu harekete çok hepimiz aşinayız. Rüyasında dedim. Direkt buradan e, sağ ayağımın üstüne düşeceğim. Solu kırıyorum. Daha net görünüyordur bu şekilde. Bir, iki, İndim. Buradayım. Hemen ellerimi şu şekilde konumlandıracağım. Şöyle. Sağ ayağımın üstündeyim, sol kırık. Sağ. Buradayım. Ee, kaç kere? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Aynen öyle. Tak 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 tak. Boom. Yaptım. Güçlüyüz kısmında da e, buradan direkt bu tarafa döneceğiz. Yine sağ ayağımı kaldıracağım. Kaldırdım. Yanına koydum. Tık tık. Yanına koydum. Zaten sağ ayağımın üstünde kalıyorum. Burada şimdi önce sağ kolum, sonra sol kolum. Tık tık tak tak. Orada şöyle bir e, sanırım body roll yapıyor. Şu şekilde. Hani kafadan değil de sadece göğüs ve bel kalça kısmında. E, bunu yaptım. Güçlüyüz dedim ve bunu biliyorsun. Geldim. Şimdi sen kaybettin kısmında buradayım. Böyle kaldım. Sen ellerim yanda aldım. Böyle geldim. Tırt tırt yaptım. İndim. Şimdi burada sağ ayağımı yanına götüreceğim. Ellerimi de solda birleştireceğim. Tık bu şekilde. Ve sen geldim buradan. Bir, iki. At şimdi zamansızlıktaki gibi aynı şekilde. Ta, ta, ta yaptım. Önce sağ. Saçını salla, saçını salla. Anlaştık mı? Tekrar yapalım. Neredeydim? Buradaydım. Ta, ta, ta dedim. Sağ, sol. Şimdi burada diğerinden, Hilal'den farklı olarak bunu yaptık. Ee, Hilal'den farklı olarak Sueda sağ ayakla gidiyor. Biz de bu kısımda sağ ayakla gideceğiz. Ama diğer e, kısım tamamıyla aynı. Neredeydim? Geldim. Ta, ta dedim. Şimdi sağ ile başlıyorum. Bir, iki. Çektim. Yine sağ ayakla başlayacağız. Ta, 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 ta. Cidden ey. Anlaştık mı? Biliyorsun sen vazgeçtin bizden, sen kaybettin cidden. Ne yapalım şimdi? Sueda'yı sayılarla yapalım. Geldim, buradayım. Döndüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz.
Evet, şu anda Rüya'nın tutorialını bitirdik. Ee, dediğim gibi sizler için iki nakarat yaptım ve umarım e, sizler de videoyu beğenirsiniz. Bunu benden çok fazla istediniz. O yüzden sadece normal video değil de e, anlatımlı bir video olarak da çekmek istedim. E, gösterdiğiniz sevgi ve destek için de çok teşekkür ederim. Başka danslarda görüşmek üzere. Rüyada bol bol dans etmeyi ve su içmeyi unutmayın.